Sayın Başkan, Gazi Meclisimizin değerli milletvekilleri ve televizyonları başlarında bizleri izleyen büyük Türk milletini saygıyla selamlıyorum. iki yüz otuz sekiz sıra sayılı Elektrik Piyasası Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair teklifin tümü üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Değerli milletvekilleri, gelişmesini ve büyümesini hızla sürdüren ülkemizde enerji tüm dünyada olduğu gibi en önemli stratejik konulardan biridir. Enerjide ufku genişletmek istiyorsak hedeflerimizi de büyütmek gerekmektedir. Güneş enerjisinden rüzgara, hidroelektrikten biyoenerjiye ve jeotermale kadar yenilenebilir enerjinin her alanında yapılan yatırımlara aralıksız devam etmeliyiz. Yerli enerji kaynaklarının aranması ve üretimin artırılması çalışmaları desteklenmeli ve teşvik edilmelidir. Jeotermal, rüzgar, güneş, biyokütle gibi yenilenebilir ve temiz enerji kaynaklarından daha fazla yararlanılmalıdır. Ülkemizin enerji alanında dışa bağımlılığı önlenerek önlemek adına son yıllarda iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda önemli adımlar atılmaktadır. Bu adımların en önemlilerinden biri doğalgaz keşifleridir. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizi karaya sıkıştırmak isteyenlere karşı haklı mücadelemizden taviz vermeyerek arama, tarama faaliyetlerini ısrarla sürdürmeliyiz. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi söz konusu millet ve devlet menfaati olduğunda dün olduğu gibi bugün de devletinin ve milletinin arkasındadır, sonuna kadar destekçisidir. Değerli milletvekilleri, enerji hiç şüphesiz ki tüm dünya için önemli bir unsurdur. Hele ki bizim gibi gelişmesine devam eden ülkeler açısından hayati öneme sahiptir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin önderliğinde her seçim döneminde olduğu gibi geçtiğimiz yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerine yönelik enerjinin ekonomik boyutunun yanı sıra siyasi, diplomatik, çevresel ve insani boyutları olduğunu dikkate alarak uzun vadeli bir enerji stratejisi hazırladık. Bugün enerji alanındaki gelişmeleri takip eden herkes, seçim beyannamemizde dile getirdiğimiz, az sonra ifade edeceğimiz hususları dinleyince liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin öngörülü siyasi, siyasi anlayışına bir kez daha şahitlik edecektir.
yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinden önce beyannamemizde şunları söyledik. Enerji politikamızın temel hedefleri şunlardır. Enerji ham maddelerinde dışa bağımlılığın azaltılması amacıyla kömür ve yenilenebilir enerji kaynaklarının azami sevi-, seviyede değerlendirilmesi, enerji ithalatında kaynak ve kaynak ülke çeşitliliğinin sağlanmasıyla arz güvenliğinin artırılması, nükleer enerji santrali projelerinin hızla tamamlanması, etkin bir talep yöntemiyle enerji arzının kesintisiz ve yeterli bir şekilde gerçekleştirilmesi, çevreye dost ve duyarlı bir anlayışla gelişmiş atık kontrol ve bertarafına havza ve kaynak planlamasına dayalı bir yaklaşımla enerjinin çevre ve insan sağlığına zarar vermeden üretilmesi, enerji verimliliğinin üretimden tüketime bütün alanlarda güçlü ve çeşitlendirilmiş finansal araçlarla desteklenmesi, yeni enerji teknolojilerini üretecek yetkinliğe ulaşılması, enerji sektöründe rekabeti kısıtlayıcı uygulamalara son verilmesi, kamu enerji yatırımlarıyla birlikte yerli ve yabancı özel sermayenin enerji sektöründeki yatırımlar için uygun zemin oluşturulması. Değerli milletvekilleri, konvansiyonel petrol ve doğalgazın yanı sıra ikili işbirlikleri yoluyla bitümlü şeyl, gaz hidrat, sığ biyojenik gaz, kömür gazı ve özellikle kaya gazı aramalarına da hız verilmeli. Milli petrol gaz şirketleri aracılığıyla Türkistan coğrafyasındaki Türkiye Cumhuriyetleri ve Libya, Cezayir, Irak gibi ülkelerde arama ve sondaj faaliyetleri gerçekleştirilmelidir. Enerji diplomasisi geliştirilmeli, başta Azerbaycan ve Türkmenistan olmak üzere zengin enerji kaynaklarına sahip Türk Cumhuriyetleriyle ikili anlaşmalar yapılmalı. Bu ülkelerin kendi aralarında anlaşmaları için önderlik edilmeli. Bu kapsamda Türk Enerji Ticareti Birliği kurulmalı. Enerji sahasında başlayan bu birlikteliğin ekonominin diğer alanlarına model olması sağlanmalı. Doğu Akdeniz Havzası'ndaki enerji rekabetinde aktif biçimde rol oynamalıyız. Türkiye'nin sahip olduğu jeopolitik avantaj, denizaltı doğal gaz boru hattı ve sıvılaştırılmış doğal gaz terminali projeleriyle değerlendirilmelidir. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Avrupa Birliği'nin bölgede uluslararası hukuka ve milli çıkarlarımıza aykırı bir şekilde arama ve sondaj çalışmaları yapması engellenerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bölgenin kaynaklarından istifade etmesi temin edilmelidir.
Olağanüstü durumlara ve mevsimsel dalgalanmalara karşı yüksek yedek imkanı oluşturulmalıdır. Yenilenebilir enerji yaygınlaştırılmalı, enerji üretimindeki payı artırılmalıdır. Bilinen maden rezervlerimize ilave olarak yeni rezervler bulunmalı ve işlenmiş maden ihracatı artırılmalıdır. Görüldüğü üzere Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülkemizin enerji alanında yapılmasının faydalı olacağını düşündüğü yaklaşımlarının birçoğu hayata geçirilmiştir, olumlu sonuçlar da alınmıştır. Değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti ne karada ne denizde egemenlik haklarından asla vazgeçmeyecektir, taviz vermeyecektir. Türk milleti ve devleti olarak vatan topraklarımızdan bir çakıl taşı vermeyeceğimiz gibi mavi vatanımızdan da bir damla suyundan vazgeçmeyeceğimizin herkes tarafından bilinmesi gerekiyor. Sahillerine hapsedilmek istenilen ülkemizin üzerine hangi oyunları oynarlarsa oynasınlar, yirmi birinci yüzyıl Allah'ın izniyle Türk asrı olacak, dünya milletleri arasında müreffeh bir ülke olma hedefimize adım adım ilerleyeceğiz. Türk milleti tehditlere, baskılara, oldu bittiye boyun eğecek bir millet değildir. Hain odakların ve düşmanca yaklaşan herkesin eğer merak ediyorlarsa tarihimize bir kez daha bakmalarını, Türk milleti kimdir ve bir daha hafızalarını zorlamalarını ya da dedelerinin akıbetine bakmalarını tavsiye ediyoruz. Değerli milletvekilleri, dünya enerji kaynaklarının hızla tükeniyor olması nedeniyle her devlet kendi enerji kaynağını rezervini artırma çabasına girerken ülkemiz de tabii ki bu atılımlardan geri kalmamalıdır. Bununla birlikte ülkemiz enerji faaliyetleri noktasında son yıllarda oldukça önemli hamleler yapmaktadır. Bunların başında yakın zaman hepimizin şahit olduğu Karadeniz'deki sondaj çalışmaları ve Mavi Vatan diye tabir ettiğimiz Doğu Akdeniz'deki doğal gaz ve petrol arama çalışmaları gelmektedir. Bu gelişmeler ve ülkemizin kararlılığı her bir Türk evladına gurur vesilesi olmuştur. Yaşanılan bütün olaylar göstermiştir ki kötü komşu insanı mal sahibi yapar sözü tam da burada yerini bulmuştur. Nasıl ki savunma ve silah sanayisinde yerli milli üretimlerimiz ile Suriye'de, Irak'ın kuzeyi ve Libya'da ve son olarak Azerbaycanlı kardeşlerimizin zaferiyle tüm Türk ve Türkiye düşmanlarına ders verildiyse, Doğu Akdeniz'de de kararlı duruşumuz ve azmimiz ile başarıya ulaşacağız.
Doğu Akdeniz'de yapılan çalışmalardan başta Yunanistan olmak üzere küresel sermayeye sahip ülkeler, kendilerine bağımlı olmamızı isteyen devletler rahatsız olsa da Türkiye Cumhuriyeti zamanla bağımlılığını azaltarak enerji alanında kendi kendine yeten bir ülke konumuna inşallah gelecektir. Bilindiği üzere ülkemiz jeopolitik olarak Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan üç kıtanın birbirine yaklaştığı çok önemli bir bölgedir. Jeopolitik konumu Türkiye'ye önemli avantajlar sağlamaktadır. Enerji akışının ülkemiz üzerinden sağlandığı, birçok ülkenin doğalgaz ve petrolünü ülkemiz üzerinden taşıdığı bir gerçektir. Fakat zamanla zamanla enerji akışının ülkemiz üzerinden sağlandığı, birçok ülkenin doğalgaz ve petrolünü ülkemiz üzerinden taşıdığı bir gerçektir. Fakat zamanla enerjiyi sadece taşıyan, aktaran değil, üreterek dağıtan bir ülke olmak için yüksek bir gayret göstermeliyiz. Bu anlamda Türkiye'nin ilk yerli ve milli sismik araştırma gemisi olan Oruç Reis öncülüğünde Barbaros Hayrettin Paşa gemisinin katkıları ile doğalgaz ve petrol arama çalışmaları devam etmektedir. Türkiye'nin ilk yerli sondaj gemisi olma özelliğine sahip olan Fatih Sondaj Gemisi de hatırlayacağımız üzere yakın zamanda Sakarya arama sahasından müjdeli haberler vermiştir. Türkiye'nin üçüncü sondaj gemisi olan Kanuni Sondaj Gemisi geçtiğimiz hafta Karadeniz'den doğru yola çıkarak Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde bulunan Filyos Limanı'na ulaşmıştır. Bu adımların ve yatırımların ülkemizin sadece iki bin yirmi üç hedefleri değil, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefleri noktasında da oldukça önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, bu doğrultuda milli enerji ve maden politikası önemsediğimizi ve bunun için her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu söylemek istiyorum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın enerji tasarrufu ve verimliliği, enerji arz güvenliğinin sağlanması, dışa bağımlılık risklerinin azaltılması, çevrenin korunması ve iklim değişikliğine karşı mücadelenin etkinliğinin artırılmasının sağlanması gibi iki bin yirmi üç yılı ulusal strateji hedeflerini ve enerji politikalarını yakından takip ve takdir ediyoruz. Ayrıca Türkiye'nin ilk enerji verimliliği eylem planı olan Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı'nın iki bin on sekiz tarihinde yürürlüğe girmesi ve altı farklı sektörde bulunan elli beş adet eylemin hayata geçirilmesiyle iki bin yirmi üç yılına kadar on virgül dokuz milyar dolar yatırım ile kümülatif olarak yirmi üç virgül dokuz milyon ton eşdeğer petrol enerji tasarrufu sağlanmayı hedeflemesi ülkemiz adına umut vermektedir.
Değerli milletvekilleri, geçmişte olduğu gibi günümüzde de ülkeler ve bölgeler arasındaki siyasetin ve güç paylaşımının temelinde enerjinin yattığı bir gerçektir. Bu nedenle elimizde bulunan imkanları doğru ve dikkatli kullanmak konusunda hepimizin sorumlulukları olmalıdır. Gelecek nesillerimize daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak için verimliliğe odaklanmamız gerekiyor. Vatandaşlarımız da ev ve iş yerlerinde hayata geçirecekleri basit uygulamalarla hem kendi bütçelerine hem de ülke bütçesine katkı sağlayabilirler. Yapılan çeşitli araştırmalara göre evlerimizde kullandığımız beyaz eşyalar tüketilen elektrik enerjisinin yüzde altmış bir, altmış bir virgül sekizini kullanıyor. Bunu yüzde yedi buçuk ile televizyon ve yüzde yedi nokta üç ile çamaşır makinesi takip ediyor. Yüzde on bir ile aydınlatma, yüzde dokuz ile mutfak içi kullanım, yüzde yedi buçuk ile sıcak su, yüzde yedi nokta dört ile ısınma şeklinde devam ediyor. Alacağımız ufak tedbirlerle yaşam kalitemizden ödün vermeden, israftan uzak durarak fazla tüketimi azaltabilir ve dışa bağımlılığımızın azalmasına katkı sunabiliriz. Tüketimde ısınma giderleri de önemli yer tutmaktadır. Isınmada kullanılan enerji miktarı da tüketici kullanım davranışlarına bağlı olarak değişebiliyor. Isı yalıtımı kış aylarında soğuğa karşı alınabilecek en etkili önlemlerin başında geliyor. Düşük maliyetlerle yapılabilecek olan doğru malzemelerle tam anlamıyla yapılan çatı, pencere ve duvar ısı yalıtımı uygulamaları ile harcanan enerji miktarı ve yakıt giderleri yüzde elliye varan oranda düşürülebiliyor. Alacağımız önlemlerle de bu israfın da önüne geçmemiz mümkün. Yeni yapılan binaları da doğru yalıtım uygulamalarıyla inşaat edersek ülke ekonomimize her yıl milyarlarca dolarlık katkıda bulunabiliriz. Ülkemizin cari açığını düşürmek ve her yıl dışarıya ödediğimiz paraları ülkemizin kalkınması için harcamamız gerekiyor. Bu manada bizleri dinleyen herkesi de duyarlılığa davet etmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, bu teklifte enerji üretim sektöründe üretimin aksamama, aksamasına neden olan çeşitli sıkıntılar meydana gelmektedir. Ruhsatlandırma konusunda sektörün yaşadığı sıkıntılar bulunmaktadır. Kurum tarafından değerlendirme süresinde yaşanan gecik gecikmeler üretim faaliyetlerinin aksamasına neden olmaktadır. Medin, Maden Kanunu'nda yapılan değişiklik, değişiklikler ile ruhsat süre uzatma başvurularında idareden kaynaklanan değerlendirmede gecikme halinde işletmenin faaliyetine devam edebilmesine imkan sağlanması, madencilik sektörünün muhatap olduğu bürokratik süreçlerin azaltılması hedeflenmektedir. Yapılan değişiklikler ile doğalgaz kullanımının ülke genelinde yaygınlaştırılması amaçlanmaktadır.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile ilgili kamu iktisadi teşebbüsleri ile bunların bağlı oldukları ortaklıkları, bağlı ortaklıkları tarafından yurt dışında kurulan ve hali hazırda özellikle petrol, doğalgaz ve madencilik alanlarında faaliyet göstermekte olan şirketlerin faaliyetlerinin etkin ve verimli bir şekilde gerçekleştirebilmesi amacıyla ilgili şirketlerin Türkiye'deki şubelerinin bulunduğu yerlerde Cumhurbaşkanı kararıyla aynı şirketlerin ortaklarınca işletme konuları, ticaret ünvanları, sermayeleri ve ortaklık payları aynı kalmak kaydı ile ayrı birer şirket kurulabilmesi amaçlanmaktadır. Kamu İhale Kanunu'nda yapılan değişiklik ile kış aylarında doğalgaz kaynaklı yaşanması muhtemel kesinti ve kısıntıların bertaraf edilmesi, sistem ve arz güvenliğinin sağlanma, sağlanabilmesi amacıyla boru hatları ve petrol taşıma anonim şirketi tarafından yapılacak doğalgaz alımlarının dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu dışında tutulması. Ülkemiz enerji arz güvenliğinin temini hususunda petrol ve doğalgaz arama, sondaj, üretim, taşıma, depolama ve gazlaştırma faaliyetlerini ve bu faaliyetlere yönelik yatırımlarını hızlı bir şekilde gerçekleştirme zorunluluğu bulunan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na sağlanan istisnaların boru hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi ve bu şirketlerin bağlı ortaklıkları ile yurt dışında kurdukları şirketleri de kapsayacak şekilde yeniden düzenlenmesi ve belirtilen istisnanın karadaki faaliyetleri de kapsaması. Jeotermal kaynaklar ve doğal mineralli sular kanununda yapılan değişiklikler ile jeotermal kaynağın ortaya çıkarılması ve ekonomiye kazandırılması, akışkanın doğrudan ya da dolaylı olarak elektrik üretimi ve konut ısıtması dışında sera, kaplıca ve diğer alanlarda jeotermal kaynağın tüketiminden alınan idare payının kaynağın kullanıldığı tesislerde ısı enerjisi ve su miktarı dikkate alınmak suretiyle metreküp başına belirlenen üst sınırı geçmeyecek şekilde belirlenmesi suretiyle mevcut uygulamada yaşanan sıkıntıların giderilmesi, ruhsat sahibinin kullanılan su miktarının belirlenmesinde usulsüzlük yapmasına veya kaçık, kaçak kullanımı engellemek için cezai müeyyide getirilmesini, M T A'nın jeotermal kaynak varlığını tespit ettiği sahaların kısa sürede işletmeye alınmasının sağlanması ve buradan sağlanacak öz kaynak geliri ile yeni alanların aranması için bütçe geliri oluşturulmasına olanak sağlayacaktır.
Elektrik dağıtım şirketlerinin faaliyetlerinin denetim, denetlenmesi için görevlendirilen personele uygulanan harcırahın maden işletmelerini denetleyen personele uygulanan harcırahla uyumlu hale getirilmesi, yapılan düzenlemelerle yatırımcı ve işletmeciler lehine bir takım kolaylıklar getirilmesi düşünülmektedir. Maden sektörüne kolaylıklar getirmek suretiyle üretime ve istihdama katkı sağlanmak hedeflenmektedir. Çok sayıda sivil toplum örgütünün alt komisyon toplantısına davet edilmesi, S T K'lardan yazılı görüş alınması, kanun amacına ulaşması anlamında önemli katkılar sağlamış olduğunu da düşünmekteyiz ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak kanun teklifini olumlu değerlendiriyoruz ve desteklerimizi tekrar ifade etmek istiyorum. Her birinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.